İskenderun Belediye Meclisi, gündemdeki maddeleri görüşmek üzere Belediye Başkanı Mehmet Dönmez başkanlığında toplandı. Gündem maddelerine geçilmeden önce söz alan CHP'li meclis üyesi, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarındaki özenli çalışmalardan dolayı Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ve ekibine teşekkür etti. Ayrıca Zübeyde Ana Anıtı ve Atatürk heykeli ile ilgili görüşlerini meclisle paylaştı.
9 Ekim Bayramı etkinlikleri kapsamında sahil bandında yapılan açılış programına bazı arkadaşlarımız katıldık. Yapılan emek, edinilen ve çalışılan güzel çalışmalar var. İskele güzel olmuş. Evlendirme dairesi yerinde yeniden yapılmış, güzel. İnşallah bu evlenme dairesi başka amaçlarla da kullanılmaz diyorum. İnşallah yalnız evlendirme dairesi olarak kullanırız burayı da. Atatürk büstüne gelince daha çok önem verilip yükseltilmesi bizlerce çok dikkat edilmesi gereken bir konuydu. Önümüzdeki zamanlarda Atatürk büstümüz ile ilgili yeni çalışmalar yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Zübeyde Hanım büstünün yerinin kaymakamlık önündeki meydanda eski yerinde yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyoruz.
Önce söylediklerinizden devam etmek istiyorum. Zübeyde Hanım büstünün eski yerine konulması mümkün değil. Çünkü Türkiye, dünya, bizler nüfus olarak çoğalıyoruz. Yolların genişletilmesinden dolayı herhalde İskenderun'da memnun olmayan diğer bir vatandaşımız söz konusu değildir. Premalı Kavşağı'ndan tutun, diğer yapılan yeni yollara kadar, işte Metastan Bulvarı'nın önündeki kavşağı, şu anda açtığımız ve bunun en ana göstergesi olarak görüldüğünü düşünüyorum. İkincisi, Zübeyde Hanım büstünü sahilin diğer tarafında peyzaj düzenlemesi biten yerlerin birine koyacağız. Geçen sosyal medya üzerinden de açıklamamızı yapmıştık. Görmüşsünüzdür. Biz kendi verdiğimiz kararı hem toplumumuza duyurarak altına imza atmaya çalışıyoruz. Angus kokusu, emin olun ben hepinizden daha fazla rahatsızım. Şöyle bir eleştiri geliyor. Ya kardeşim asfalt döküyorsun da şu angus kokularını gidermiyorsun. Ya kardeşim işte park açtın da angus kokusunu gidermedin. Ya kardeşim işte konser yaptın, sosyal etkinlik yaptın ama angus kokusunu gidermedin. Derdimiz şu, en fazla bu konudan dayağı yiyen benim. Onunla ilgili bir çalışmamız var mı diye soruyorsanız çalışıyoruz. En azından oradaki konu da şöyle, hani bilin diye söylüyorum. Canlı hayvan gemisinin yanaşacağı iki tane liman vardı bu bölgede. Bunlardan bir tanesi Mersin Limanı, bir tanesi İskenderun Limanı'ydı.
Canlı hayvanlar yanaşırken açık iskeleye yanaşamıyorlar. Çünkü iskele sallandığı zaman bu hayvanların düşüp telef olma ihtimali çok oluyor. Dolayısıyla kapalı liman gereksinim söz konusu. Biz diğer bölgedeki limancı arkadaşlarla da görüştük. Bunlara uygun bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Bakanlıkla da görüşmelerimiz devam ediyor. Hani bunlar bu taraftan devam ederken biz kulaklarımızı tıkadığımızdan değil. Emin olun bunların adım adım takibi yapılıyor. Ama gücümüzü her tarafa paylaştırıyoruz. Her tarafında ufak ufak sonuçlar gelmeye başladı. İkinci konu Angus kokusuyla ilgilendiğimizi bahsettim. Atatürk büstünün yanında konum. Evlendirme dairesi arkadaşlar, evlendirme dairesi yerinde olmayacak. Onu söyleyeyim. Evlendirme dairesi şu anda herkesin beğendiği, geniş bir katılım alanı olan, otopark problemi olmayan eski TOKİ Millet Bahçesi'nin, yani stadın olduğu yerde biz orayı düzenledik. Hiç son halini gördünüz mü Mecit abi? Ben özellikle ziyaret etmenizi istiyorum. Çok şık, oturma gruplarıyla beraber, insanların memnun olduğu bir alanla beraber. Hatta şimdi onun içerisine gelin ve damat soyunma odaları yapıyoruz. Bir mescidimiz vardı içeride. O mescidi dışarıya taşıyoruz. Gelin ve damat